Vakit tamam.
Kızlar, müdür beyden izin aldım. Yarışmayı, yani hapishane kraliçesini önümüzdeki hafta cumartesi günü seçeceğiz. Yarışma ödüllü olacak. Yarışmaya katılacakların isimlerini meydancı Fikret Hanım'a yazdırmaları rica olunur. Alt koğuştaki kızlar da bu yarışmaya katılabilir. Yarışma, vücudun hatlarını gösterecek dekolte kıyafet, don, sütyen veya getirtebilenler mayoyla yapılacaktır, duyurulur. Bize bu konuda yardımcı olan gardiyan Mahmut Bey ve başefendi Baba Nevzat'a teşekkür etmeyi de bir borç bilirim.
Evet, müsabakaya katılanlar. Evet Fatoş, başka?
Beni de yaz.
Evet Pınar. Başka katılan yok mu? Kara dumanının, pis havanın, binbir çilenin soldurduğu yüzümüz renklenecek. Yeşilliğe hasret gözlerimiz eski canlılığına kavuşacak. İnşallah. Evimize, çocuklarımıza, sevgililerimize, kocalarımıza kavuşacağız. Hürriyet sevdasını sizlerden iyi kimse bilemez. Ve hapishanemizin en güzel kızını şimdiden kutluyorum.
Kızlar, şimdi yarışmamız başlıyor. 1 numara.
Levent gibi kız daha ne olsun?
2 numara.
Abi sarışınları bırakın, ne varsa esmerlerde var. Yama yama yama, tıka tıka tıka, oh oh oh, anam boynum
3 numara.
Ya ya.
4 numara. Bravo! Bravo! 5 numara. Ya.
İğnecininki bu.
Kızlar, şimdi değerlendirmeye geçiyoruz. Neticeyi 5 dakika sonra ilan edeceğiz.
Dün gece rüyama girdin.
Ben ne haldeyim bir bilsen.
Seni kaçıracağım. Cuma ziyaret günü. Perşembeden meydancıyı arayacağım. Ben de o gün izinliyim. Peruk, gözlük ve elbise olan paketi tuvalete gizleyeceğim. İşte o gün sen çay servisinden sonra...
Kızlar, kızlar! Şimdi sonuçları açıklayacağım. Altın tacın sahibi, hapishanemizin en güzel kızı, kraliçemiz Tülay!
İki tane bırakıver. Sağ ol.
Evet, vakit tamam, vakit tamam! Diğer ziyaretçiler gelsin. Evet, vakit tamam. Vakit tamam, çabuk çabuk, hadi çabuk.
Kim o?
Benim, Ayşe!
Buyurun.
Zeynep abla! Tanımadın mı? Ben Ayşe!
Hangi Ayşe? Dur, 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 çık dışarı, çık! Aa, Sarıcan'ın Ayşe'si! Kız bu ne hal, sen mapusta değil miydin?
Kaçtım abla, kaçtım!
Bugün hava çok güzel. Güneş pırıl pırıl parlıyor. Oysa Mustilerin evinde her şey sakin. Hiç ses duyulmuyor. Musti'nin annesi hasta.
Rıza'dır.
Bu yüzden de evde kimsenin keyfi yok. Gelen doktor dinlenmeye ihtiyacı var.
Hoş geldin. Ayşe geldi.
Hangi Ayşe?
Sarıcan'ın Ayşe'si.
Babası da köye kadar gider misin?
Mapustan kaçmış.
Ne?
Şu doktorun yazdığı ilaçların listesi.
Hoş geldin Rıza abi.
Eczaneden alıver dedi.
Çocuklarımı bulmak için kaçtım Rıza abi.
Musti hemen fırladı.
Dayanamadım artık.
Annesi için ne yapmalı?
Kadın başınla kaçak olmak kolay mı?
Bir an önce köye giden yolu tuttu.
Hadi bakalım çocuklar içeri. Hadi dedim.
Oo! Benimle oynamaya gelsene, dedi tavşan.
Kolay mı zor?
Ben zaten çok zor günler yaşadım.
Olmaz, dedi üzgün üzgün Musti. İlaç almam gerek. Ve yoluna devam etti.
Çocuklarımı bir defa görsem, öldüler mi, kaldılar mı?
Tavşan dostunu ilk kez bu kadar üzgün görüyor.
Çocukların yeri belli olsa işin kolay. Ama kimse bilmiyor ki.
Ararım, bulurum.
Cahil gibi konuşuyorsun.
Merhaba, Elefant bağırdı.
Polis peşinde, jandarma peşinde. Ne yaparsın?
Uykudan gider gibisin.
Nasıl saklanırsın?
Tavşan hemen Musti ile karşılaşmasını anlattı.
Tanıdığım tek siz varsınız diye kapınıza geldim.
Ya!
Kalkar giderim Rıza abi.
Sana git diyen mi oldu Ayşe?
Anne, Ayşe abla adam mı öldürmüş?
Sus kız! Başımıza bir şey gelmese bari.
Ne zaman gidecekmiş?
Polis, jandarma burada yakalarsa ne yaparız? Katil o, seni beni de götürürlerse?
Tamam tamam, sus çocukların yanında. Pencereye kapıya sakın çıkmasın.
Hı.
Misafir gelirse odasına kapansın.
Tembih ederim. Gel Ayşe, biz de seni konuşuyorduk.
Yük oldum size de.
Yük olması bir şey değil. Başımız ağrımasın da. Biliyorsun firarlara vur emri çıkar.
Göze aldım Rıza abi. Hapisliği bilmeyen ananın yüreğini kimse bilmez. Yavrularımı bir kerecik görsem, ne olursa olsun.
Nasıl bulacaksın ki? Zaman ister, para ister. Bizde yok ki verelim.
Siz insanlığınızı yaptınız.
İnsanlık mı yapıyoruz acaba?
Teslim olsan daha iyi olurdu ya.
Deme Rıza abi. Çocuklarımı bir göreyim, boynum kıldan incedir.
Rıza abin senin iyiliğin için söylüyor Ayşe.
Benim iyiliğim çocuklarımın yanıdır be abla.
İşe gidiyorum. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Firar var. Hemşerin Ayşe. Savcı seni aradı.
Firari Ayşe senin hemşerinmiş Mahmut.
Evet efendim.
Kolay ama iyi planlanmış bir firar bu. Nasıl oldu bu iş?
Ne bileyim efendim. Dün izinliydim.
Ayşe'yi meydancıya sen ayırmışsın.
İyi hali görünen bir mahkumdu efendim. Uysaldı. Denileni yapardı. Temizliğe her zaman gönüllü çıkardı.
Ayşe yakalanacak Mahmut. Bildiklerini bana söylersen senin için iyi olur.
Bildiğim bir şey yok efendim.
Öyle olsun. Sustuğun için umarım pişman olmazsın. Gidebilirsin.
Savcı bey, ben izne ayrılmak istiyorum.